İnsanların seçim hakkı var mıdır? Bir insan yaşadığı hayatı değiştirebilme potansiyeline sahip midir? Aşık olmak insanın elinde olan bir şey midir? Yoksa aşk peri masallarında olduğu gibi insanı birden vurup sonra mutlak keder ile bırakan hiç yaşanmaması gereken bir tecrübe midir? İşte Jane Eyre okurken tam olarak da bu sorularıyla boğuşup duruyoruz. Jane'in çocukluğundan itibaren Jane genç bir kız olana kadar ona sayfalar boyunca eşlik ediyoruz. Jane ile birlikte üzülüyoruz. Jane ile birlikte korkuyoruz. Jane ile birlikte oturup ağlıyoruz. Hatta bazen durup kendimize soruyoruz. Bu kız hiç mutlu olamayacak mı acaba? Hayatı hep böyle hüzün mü dolu geçecek? Jane hayatı ilk adımlarını kimsesiz bir çocuk olarak atıyor. Anne ve babasının ölümüyle dayısının himayesi altına giriyor. Lakin dayısının da ölümüyle Jane'in dünya üzerinde sevebileceği hiçbir insan kalmıyor. Dayısının eşi Jane'i sevmiyor. Dayısının çocukları Jane'i aşağılıyor, hakaret ediyorlar, onu hor görüyorlar. Jane kitapta uzunca bir süre daha göreceğimiz bir yere ait olma mücadelesi veriyor. Jane çocukluğunun bir kısmını burada dayısının eşinin yanında geçirdikten sonra yetimlerin gittiği bir yatılı okula gidiyor. Ve burada hayatında önemli bir yer kaplayacak olan bir insanla tanışıyor, Helen. Lakin Jane burada Helen ile de kötü bir tecrübe yaşıyor. Spoiler olmaması açısından bunun ne olduğunu söylemeyeceğim. Jane daha sonra bu yetimhaneden ayrılıp hayatında çok önemli bir yer kaplayacak olan işte o lüks konağa gidiyor. Ve kitabın aşk kısmı da burada başlıyor. Acaba bu aşk Jane'i nasıl etkileyecek? Bu aşkın sonu ne olacak? Acaba Jane'in hüzün dolu hayatı bitip artık mutlu mu olacak? Jane sonunda kendisine ait bir yer mi buldu? Bu soruların cevabını kitabı okudukça öğreniyoruz. Kitabı okurken bazı yerler sıkıcı gelebilse de kitabın kendini okutturan ve merakta kalmamı sağlayan bir havası vardı. Eğer bu kitabı beğendiyseniz bu kitabın bahsine sık sık geçtiği Anne Vitamini dizisini de size tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.